Mercimek çorbası sekiz on kişilik. Pişirme süresi tencerede orta ateşte yirmi beş dakika. Kullanılacak malzemeler: kırmızı mercimek iki su bardağı, soğan bir adet, havuç bir adet, sıvı yağ bir çay bardağı, tereyağı iki çorba kaşığı, un üç çorba kaşığı un, su dört bardak sıcak su, iki bardak soğuk su, tuz, karabiber bir iki çay kaşığı, kekik bir iki çay kaşığı, pul biber bir tatlı kaşığı, kuru nane bir iki çay kaşığı. Bir adet soğanın kabuklarını soyun ve çok ince bir biçimde doğrayın. Bir tencereye bir çay bardağı sıvı yağ koyun. Dilimlediğiniz soğanları tencerede kavurun. Bu sırada bir adet havucu küçük küçük doğrayın ve soğanlarla birlikte iki dakika daha kavurun. iki su bardağı kırmızı mercimeği musluğun altında bir süzgeç yardımıyla çok iyi bir şekilde yıkayın. Yıkadığınız mercimeği tencereye koyun. Kavurduğunuz soğan ve havuçlarla birlikte mercimeği beş sekiz dakika arası kavurmaya devam edin. dört bardak sıcak suyu mercimeklerin üzerine dökün. Mercimekleri yirmi dakika orta ateşte pişirin. Pişirme sırasında sürekli karıştırmayı ihmal etmeyin. Haşladığınız mercimeği başka bir kaba süzgeç yardımıyla yavaş yavaş süzerek aktarın. Böylece posanın süzgeçte kalmasını sağlarsınız. Süzdüğünüz mercimeğin koyuluğuna göre üzerine soğuk su ekleyerek kıvamını ayarlayın. Süzme işlemi yerine mikser kullanarak da posanın yok olmasını sağlayabilirsiniz. Miyanenin hazırlığı. Bu sırada ayrı bir tencerede iki çorba kaşığı tereyağını eritin. Tencereye üç çorba kaşığı unu ilave edin. iki üç dakika unu kavurun.
iki bardak soğuk suyu üzerine ilave edin. Suyu eklerken tüm malzemeyi çırpma teliyle karıştırmaya devam edin. Süzdüğünüz ya da mikserden geçirdiğiniz mercimeği orta ateşteki miyanenin üzerine sürekli çırpma teli ya da kaşıkla karıştırarak yavaş yavaş dökün. Dökme işleminden sonra bir iki dakika daha bir taşım kaynatın. Çorbanızın renginin güzel olması için mercimeği iyi yıkamanız gerekir. Mercimekler pişerken çırpma teliyle karıştırırsanız mercimekler güzel dağılır. Çorbayı servis kasesine boşalttıktan sonra üzerine eritilmiş tereyağı ve pul biber sosunu ilave edebilirsiniz. Dilerseniz çorbanızın üzerine kızartılmış ekmek de koyabilirsiniz. Bunun için bayat ekmekleri küp şeklinde doğrayın. Teflon tavaya az zeytinyağı, isteğe göre kekik ve nane koyun. Ekmekleri baharatlarla tavada bir iki dakika salladıktan sonra çorbanızın üzerinde servis yapabilirsiniz. İsteğe göre farklı baharat çeşitleri de ekleyebilirsiniz. Afiyet olsun.